Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız? Bugün ilişkiyi zehirleyen eleştiri, narsistik eleştirileri konuşacağız. Ama her zamanki gibi konuya geçmeden hep yaptığım hatırlatmayı yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. Hatta artık üye olmayı unutmayın. Hem kanala destek verin hem WhatsApp grubuna dahil olun ve hep birlikte sohbet etme fırsatımız olsun. Peki, narsistik eleştiri dediğimiz nedir? Eleştirinin amacı nedir? Eleştirinin amacı bir insan bir şeyi daha iyi yapabilecekken yanlış, hatalı, sonuca hizmet etmeyen şey bir şekilde yaptığını görürsünüz. Onun onu değiştirmesi için olumlu bir şekilde dile getirirsiniz. Nedir mesela? Bir arkadaşınız giyinip geldi ya da eşiniz. Hiç olmamış, alt üste uymamış, renkler, tonlar tutmamış. Ne diyeceksin? Ya böyle mi giyinilir? Sen de giyinmeyi bile bilmiyorsun. Bunu böyle söylersen bu narsistiktir. Bu yapıcı değildir. Bu bir olumlu bir amaca ulaşmak için değildir. Bu sadece karşıdakinin canını acıtmak içindir. Ona eğer şu şekilde söylersen eleştiri anlamında gerçekten eleştiridir. Bu böyle aşkım, hayatım böyle giymesen. Bak şunun üstüne bu uymamış. Bunun üstüne şöyle bir şey uyar. Olmadı, gel dolabına birlikte bakalım. Çünkü eğer sen bu farkındalığa sahipsen ona da öğretebilirsin. Ona öğretip değişmesini sağlayabilirsin. Öğrenmesini sağlayabilirsin. Ve bu dönemde ilişkiyi beslersin. Yok sen hiç yakışmamış. Sen zaten giyinmesini de bilmezsin. Sen ne giysen yakışmazsın. Bu cümleleri kullanıyorsan bu narsistiktir. Bir de özellikle bireyin değiştiremeyeceği özellikleriyle ilgili sürekli yapılan vurgular tamamen narsistiktir. Yani bir ilişkide bir taraf narsist mi sorgulamasını yapıyorsanız aslında onun kullandığı dil. Kullandığı dil narsizmin en büyük belirtilerinden olacaktır. Nedir bu? Olumlu bir sonuç odaklı olmamak. Mesela karşısındaki kilolu. Sen zaten şişmansın. Sen şişman olduğun için artık seni beğenmiyorum. Sen şişman olduğun için seninle birlikte olmak istemiyorum. Seni kadın ya da erkek gibi görmüyorum artık. Sen kel <laughs> olduğun için. Bu dil bir amaca hizmet etmiyor. Bu dil sadece karşıdakinin özgüvenini kırmak, kendini ondan daha üstün kabul etmek, onu beğenmeyecek bir noktada, kendini yukarıda bir yerde konumlamak için yapılır aslında. O yüzden de eğer karşıdakiyle ilgili olumlu bir sonuca ulaşmak istiyordum da ben bunu söyledim diyorsa karşınızdaki insan yalan söylüyor. Olumlu bir sonuç bekleyen dil bu değildir. Sen kısasın. Mesela kısa olduğunu nasıl değiştirebilir? Nasıl değişmesini bekliyorsunuz? Ya da sen çok uzunsun. Sen çok şişmansın.
Yıllardır kilolu olan bir insanla, siz birlikte olduğunuz andan itibaren kilolu olan bir insana 5. yılda karşısına geçip sen çok kilolusun dersen ya da 2. yıldan da başlayıp söylersen bu senin için eleştiri değildir. Bu senin için karşıdakinin canını yakma aracıdır. Zehirli ok atmaktır. İlişkiyi zehirlemektir. Ya da kısa olduğunu nasıl değiştirebilir? Sen kelsin, artık beğenmiyorum. Sen erkek misin? Çok pısırıksın. Bir zamanlar senin o kadar naif, saygılı, yumuşak başlı olarak görüp beğendiğin, aslında aşık olup birlikte olmaya karar verdiğin özelliği şu an aşağılama nedeni olarak kullanmak. Bu tamamen narsistiktir. Sen ana kuzusun. Ne yapmasını bekliyorsun? Gidip annesini mi öldürsün? Ana kuzususun değil mi? Mesela bir insan annesine her zaman fazla danışıyordur. Özellikle erkekleri kadınlar bu anlamda çok suçlar. Bunun yolu bu mudur? Bunun yolu, bununla ilgili olarak onu caydıracak üslup bu mudur? Bu asla caydırıcı olmadığı gibi olumlu bir amaca da hizmet etmiyor. Olumlu amaca hizmet eden dili nedir onun? Hayatım, bir şeylere karar verirken sürekli annene danışman hoş değil. Ben kendimi o zaman değersiz hissediyorum. Bu dildir, eleştireldir. Ama sen ana kuzusun, yine annene sorarsın. Sen zaten pısırıksın. Hiç kimse sana saygı duymuyor. Arkadaşların sana saygı duymuyor. İnsanlar zaten seni kullanır. Bu cümle mesela daha yapıcı, daha naif, daha mülayim insanlar için kurulur genelde. Ki normalde ilişkinin başında onun bu özelliklerine aşık olunmuştur. Zaten o nedenle seninle birlikte olmuştur. Şu an seni en acımasız eleştirdiği konular seninle birlikte olma nedenidir. Kısa olduğun, uzun olduğun, şişman olduğun, iri olduğun, genel olarak saygılı, naif, yumuşak başlı olduğun şeyler bunlar sonradan gelmemiştir sana zaten. Bunlar ilk günden itibaren vardır. Peki şu an niye sorun oldu? Çünkü o alacağını almış, artık bir büyüklenme, daha yukarıda kendini konumlama ihtiyacı hissediyor ve senin özgüvenini kırmaya çalışıyordur. Hakaret içeren cümleler mesela. Sen aptalsın, sen salaksın, sen geri zekalısın. Bu cümlelerle bir insan ulaşmak isteyeceği olumlu tek bir şey söyleyin. Yok. Olamaz da. Bu cümlelerle karşıdakinin ulaşmak istediği tek şey muhatabını küçük düşürmek, muhatabının özgüvenini yıkmak ve onu yıktıktan sonra kendisi aslında enkazın üstüne çıkıp ben kazandım demektir. O zaman biz bundan olumlu bir şey bekleyebilir miyiz? Bu dili, bu üslubu kullanan bir insanla bir gelecek hayali, hayatımız bununla mutlu olabilir diyebilir miyiz? İnanılmaz narsistiktir bu üslubun tamamı. Özellikle kişinin hiç değiştiremeyeceği, zaten benliğinin parçası olan şeylerle ilgili olarak mülayim bir insanı sen ne yaparsan yap, ne yaparsan yap böyle yırtık, fazla girişken bir insan haline getiremezsin. Ki zaten öyle bir insan istiyorduysan bu insanla niye birlikte oldun sen?
Çünkü bu ilk günde öyleydi zaten. Ya da çok kısa bir mi? Ne yaparsan yap uzatamazsın. Sen niye birlikte oldun? Bu sorunduysa şu ana kadar niye geldin? Değildiyse şu an benim canımı acıtmayı niye istiyorsun? Neye ulaşmak istiyorsun? Sen neye ulaşmak istiyorsun? Aslında bunu sorun. İlişkilerde biri sizi eleştirirken karşıdakinin narsist olup olmadığına karar verme noktası tam budur. Turnusolu budur. Karşıdaki sizin değiştiremeyeceğiniz bir şeyle ilgili söyleniyorsa sen bu söylediğinde neye ulaşmak istiyorsun değil. Çünkü bu eleştiri değildir. Bu zehirli oktur. Karşıdakinin canını yakmak, gururunu kırmak, onurunu zedelemek ve gerçekten üstüne basıp kendi başarısını ilan etmek. Ama bu ilişkide bir başarı değildir. Bu ilişkiyi sadece zehirleyen bir şey olduğu için sonucu da sadece dağılmış bir ilişki olacaktır. İki taraf içinde sürekli eleştirilere maruz kalan insan bir süre sonra önce sinirle, psikolojik, ruhsal sorunlar yaşamaya başlayacak. Devam eden süreçte ne yaşayacak? Fizyolojik sıkıntılar yaşayacak. Özgüvenini iyice yitirecek. Fiziksel olarak da ruhsal olarak da tamamen dağılmış biri kalacak elinize. Bir enkaz kalacak. Siz ne yaşayacaksınız? Evet, onu ezdim. Şimdi yenilerini bulmam gerekiyor. Niye? Çünkü artık o seni tatmin etmiyor. Çünkü bulduğun güne göre, çıkmaya başladığın, sevgili olduğun ya da evlendiğin güne göre artık aynı insan değil ve ulaştığı yer senin başarısızlığın. Niye? Çünkü sen onu sürekli sürekli aşağılayarak artık onun ayakta durma yeteneğini bile elinden aldın. İlişkide olumlu motivasyondur asıl olan. Olumlu bir dil kullanmaktır. Karşıdakinin canını acıtmak, yapıcı bir dil olmadığı sürece hiçbir yere, hiçbir şekilde ulaşmayacağınız gibi kendiniz için de aslında. Kendiniz için de ilişkinizi öldürüyorsunuz. O yüzden bir insan size bunları yapamayacağınız, aptalsın, salaksın, gerizekalısın, pısırıksın, erkek misin sen, sen de kadın mısın, dışarıda neler var gibi cümleler kullanıyorsa hiç soru işareti kalmadan net bir şekilde narsistiktir bu dil. Bu dille bir amaca ulaşma ihtimali yoktur. Karşınızdaki insanın da karşısına geçip bunu söyleyin. Bununla bir yere ulaşamazsın. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ayrılmak istiyorsan bunu farklı bir şekilde dile getir. Çünkü bunlar benim ilk günden itibaren sahip olduğum özelliklerdi. Sen bunu daha yeni anlıyorsan kendi zekanı sorgulaman gerekiyor o zaman. Çünkü ben hep böyleydim. O zamanlar sorun değildi, şu an niye sorun? Dik durmayı öğrenin. Eleştirilerin, özellikle bu tip eleştirilerin amacı sizin negatif özellikleriniz değil aslında. Onun şu an artık kendini iyi hissetmek için sizin enerjinizi, sizin gücünüzü emmek dışında bir şeyin kalmadığını gösteren şeyler. Kendini ne kadar kötü hissediyorsa, kendiyle ilgili ne kadar çok sorun yaşıyorsa bunu size bu dille yansıtıyor. Ve ilişkinizi zehirliyor, toksik bir ilişki haline getiriyor ve mutsuzlukla dolu bir hayata davet ediyor.
Kararı tam bu noktada verebiliriz. Buna da narsistik eleştiri diyebiliriz tabii. Bugünlük de bu kadar. Görüşene kadar abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.